Ve veda zamanı. Doğan Cüceloğlu'ndan bu akşamki hikaye. Evlenilecek insanı belirleme kriterleri üzerine. Evlenmeden önce bir kitaptan, e, adlı bir kitaptan bahsettim diyor. E, birini tanımak için mutlaka ama mutlaka bunları yaparım diyor. Doğan Cüceloğlu'na bu hikayeyi anlatan insan. Aç olduğu zaman nasıl hissediyor ve nasıl davranıyor? Ona bakardım evleneceğim insana. Duygusal bakımdan olgun değilse aç insan sabırsız ve bencil davranmaya başlar. Öfkeli olduğu zaman, bir şeye kızdığı zaman nasıl konuşuyor, nasıl davranıyor dikkatle gözlerdim. Bencil insanın kızgın, e, kızgınlığı ile olgun insanın kızgınlığı çok farklıdır. Diyebilirim ki insanın olgunluğunun en iyi göstergesi öfkesini nasıl yönettiğidir. Kendinizi ya da kendisini yalnız hissettiği zaman ne yapıyor? İçine mi kapanıyor? Dünyaya mı küsüyor? Onu etrafı suçlayan bir tavır içine mi giriyor? Yoksa yalnızlığıyla dost olup hayatın bu hallerini de sakin bir olgunlukla mı karşılıyor? Ona bakardım diyor. Ve yorgunken ona bakardım, onu gözlemlerdim diyor. Yorgun olduğu zaman nasıl davranıyor? İnsanın bencil olup olmadığını en iyi yorgunken anlarsınız. İlişkinin önemini kavramış olgun insan ne kadar yorgun olursa olsun diğerlerini de düşünür ve öyle davranır. Doğan Cüceloğlu diyor ki kendisine teşekkür ettim ve söylediklerini şimdi sizinle paylaşmaya karar verdim diyor. Ben de onun vasıtasıyla bunları sizinle paylaşıyorum. Ola ki evlenecek insanı seçerken bunları kulak ardı etmeyin. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.